Merhaba sevgili oğlaklar, nasılsınız? Hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Nisan ayının açılımını yapıyoruz. Şöyle bir arkanıza yaslanın, enerjinizi serbest bırakın. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart kendi enerjiniz. Sonrasında ek desteği enerjisine bakacağım. Genel açılım bütün oğlaklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Genel açılım bütün... <laughs> Tekrar etmeye başladım. O kadar çok video çekiyorum ki peş peşe gelince. Burada söylemem gereken şu. Eğer özel açılımla ilgileniyorsanız Instagram ikinci yeni adresine gelip oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. İlgilenmeseniz dahi kanalı oradan takip etmeniz, Instagram'dan takip etmeniz güzel olur. Peki. Yakın geçmiş değnek kralı, kader çarkı. Ay, şu anki durum tılsım şövalyesi, asılı adam, tılsım ikilisi. Kendi enerjinizde tılsım kraliçesi, kılıç üçlüsü ve kılıç yedilisi. Wow. Oğlaklar, kendi enerjiniz hakikaten çok enteresan. Sizsiniz o hakikaten tılsım kraliçesi, çünkü toprak burçlarıdır. Oğlağın enerjisine bakıyoruz. Bir ayrılık yaşanmış olabilir. Hileli bir bitiş olabilir. Bir aldatma aldatılma hikayesi olabilir. Bir ayrılık gerçekleşmişe benziyor. Ama ben sizin onun etkisinden kurtulduğunuzu düşünüyorum. Öyle düşünmek istiyorum en azından. Güçlü bir feminen figür çünkü orada kendini gösteriyor. Üzerinden gelemeyeceğim hiçbir sorun olamaz. Yeter ki kendime olan değerimi bileyim. Taşıyayım bu enerjiyi diyorsunuz. Kılıç dörtlüsünü burasıyla paralel okursak iyileşme sürecinde olduğunuz, dinlenme sürecinde olduğunuz, belki aşkı bir süreliğine kenara bırakmış olduğunuz anlamına gelebilir. Yakın geçmişte şimdi o zaman normalde buradan başlarım ama burası o kadar ilgi çekti ki hemen bu tarafa dönüyorum. Yakın geçmişi değnek kralıyla açıyoruz. Yanında iki büyük arkana kartı var. Büyük olaylar demektir büyük arkanalar. Kader çarkı ve ay var. Bu değnek kralı kimse onun hayatında sizin hayatınıza girmesiyle çıkması bir olmuş olabilir. Hızlı gelişmiş olabilir bazı şeyler aşk adına hayatınızda ama sonra askıya alınmış olabilir. Şurayı da okuyarak söylüyorum. Ve sizi biraz şeye düşürmüş soru işaretlerine gark etmiş olabilir. Böylece bütün bir okuma yaptım. Hadi ayrıntısına bakalım. Değnek kralı kim? Şeytan kartı, kupa prensi kartı ve savaş arabası kartı. Savaş arabası kartı ikililiktir. Kontrolü ele almaktır. Zafer anlamı olduğu da söylenir. Evet, yolculuk anlamı vardır. Ben bu anlamına çok inanırım. Ama orada şu anlamda yoracağım. Sadık kalmak adına kompozisyona. Hızlı gelişme. Bir taraf daha tecrübesizse eğer bu ilişkide onun ya da bu hızlı başlayacak iletişimin, ilişkinin Bir şekilde hasar bırakılabileceğinin ön sezisi verilmiş gibi. Ne demek istiyorum? Şeytan kartının orada gelmiş olması. Değnek kralı ve kupa prensi hem tutkulu bir ilişkiyi işaret edebilir ama orada bir şey var. Uyumsuzluk, dengesizlik var. Prensin karşısında değnek kralını biz çıkaramayız. Çıkarsak dahi orada kupa prensi değnek kralının karşısına çıkıyor. Yani biri daha fiziksel enerjisiyle olaya yaklaşırken biri daha duygusal. Şimdi kupa kralı. Kupa kralı gelmiş olsaydı değnek kralının yanına amenna, ama sağ tarafta geldi. Neyin üzerine geldi? Kader çarkının. Ben bunu şeye yoracağım. Özlenen ya da beklenen, olması istenen kişi kupa kralıydı. Yani kupa prensi olarak keşke duygusal tarafını bana açabilseydin de değnek kralı biraz geride kalsaydı. Duygularla başlayıp daha sonra fiziksel çekimlişin içerisinde olduğu ilişkiler belki çok daha sağlıklı ilerlerdi. Bu taraflardan birinin de bu ilişkiye daha çok duygusal yaklaştığını ama diğer tarafın daha fiziksel yaklaştığını söylüyor olabilir. Ama ne olursa olsun son kertede bu iki kişi birbirine ilgi duymuş mu duymuş. Orada muhteşem 3 tane kart var arkadaşlar. Kupa kralı, kupası ve aşıklar. Daha ne olsun. Bu çok kuvvetli kadersel bir araya gelişi de anlatıyor, onu da söyleyeyim. Peki ay kartı ne gerçekleşti de bu ay enerjisine girildi? Tılsım onlusu, kılıç altılısı ve aziz kartı. Birinin evlilikten korkması, çekincesi olabilir. Şartlardan, ihtimallerden biri bu. Ya da taraflardan birinin bir evlilik içerisinde olması ve ondan ayrılması gerektiği için askıya alma söz konusu olabilir. Evet, aşık olduk birbirimize, kader bizi bir araya getirdi ama taraflardan biri buna müsait değil. Peki, sonuç neye vardı? Dediğim gibi iki tane yorum yaptım. Kendinize göre yorumlayın. Bir tanesi, yani iki kişinin hayatında evlilik vesaire şu bu yok. Gayet ikisi de özgür bir araya gelebilir. Ama biri evliliğe uzak olabilir. Bu fikre uzak olabilir. Bu belirsizlik yaratmış olabilir ilişkide. Yani nereye gidiyoruz biz? Ya da tam tersi. Ya da ikinci ihtimal, tam tersi dediğim. Tamam. Tılsım şövalyesine gelelim. Şimdi işlerin ağırdan alınmasıdır o. Tökezlemesi ki yanındaki asılı adamla bir araya geldiğinde anlam kazanıyor. Ha, geldim şimdi değnek kralı yukarıdaydı burada. <clears throat> Ya sen hızlı başladın, çok güzel vesaire gitti. Ama birden askıya aldın, ne oluyor ne bitiyor, gel şunu bir konuşalım deyip taraflardan biri ipi kesmiş olabilir, fişi çekmiş olabilir. Ya da yavaş giden, askıda giden, belirsizlikle süregelen şeyin tekrar hızlanması, hız kazanması için Bir şeyler yapılması istenebilir. Orada birileri birileriyle konuşma gerçekleştiriyor ve iki seçenek sunuyor gibi. Belki değnek ikilisi gelecek mi bilmiyorum ama ya hero ya merro falan değil. Yani bu kararsızlığı, bu yavaşlığı ağırdan alma, bunun sebebi ne? Bana bir anlatır mısın diyen bir enerji var orada. Asılı adam, kılıç yedilisi, güzel, kılıç sekizlisi, değnek dokuzlusu. Bakın kılıç yedilisi burada gelmişti. Birileri dürüst değil arkadaşlar. Bu yaşadığınız için, içinde olduğunuz bir durumsa bu duruma şöyle bir geriye çekilip bakın. Kılıç yedilisi artık ben çok eminim saklanan bir şeyler olduğu anlamına gelir çoğunlukla. Birisi gerçek yüzünü göstermiyor. Bu böyle yalan dolan şu bu illa olmak zorunda değil. Aklınıza bir karpuz kabuğu vesaire sokmayalım. En küçük bir şey olabilir ya. Yani biri stratejik davranıyorsa bu da onun gerçek yüzünü göstermediği anlamına gelir. Ya o bir mesaj yazdı, ben bekleyeyim, yarın öbür gün iki tane mesaj atarım ya da o iki tane yazsın ben bir. Bunlar da onu. Çünkü en doğru otantik halini ortaya koymayan insanın kartı o. Kılıç sekizisi de eli kolu bağlı olan, kendini sabote eden, ki kılıç yedilisinin bir üstü olduğuna göre onun enerjisi daha çok galiba bu. Durumu sabote eden, bu güzel potansiyeli sabote eden bir enerji. Değnek dokuzusu da direkt olarak engeller koymak. Sabote eden, şeyleri saklayan vesaire kimse bu ilişkinin önünde engel ondan kaynaklanıyor. Geldik tılsım ikilisine. Karar ya da birden fazla uğraşmak, birden fazla şeyle uğraşmak. Denge kartı, değnek beşlisi kartı, değnek onlusu kartı. Bu prense bağlayacağım ben. Yukarıda çok masum bir prens görmüştük ya. Bu prensin yorgunluğuna vereceğim ben bunu. Karşımdaki ununu elemiş, eleğini asmış. İşte kral vesaire. Ama daha çok değnek kralı. Seçeneği, opsiyonu çok. Yarışabileceğim, yani daha doğrusu rakibim çok. Ama ben çok bunun içerisinde miyim değil miyim? Bunun galiba bir sorgulamasına girilmişe benziyor. Bu siz olabilirsiniz, karşı taraf olabilir. Ortaya koyuyorum kompozisyonu. Kendinize göre yorumlayın. Ama taraflardan biri denge arayışında, huzur arayışında. Ya bana huzur verecekse gelsin, ben huzur vermeyecekse neyleyeyim böyle bir fırtınalı aşkı. Gelelim kendi enerjinize. Tılsım Kraliçesi, Kupa üçlüsü, değnek ası, değnek dörtlüsü. Wow. Siz işin şey tarafındasınız aslında. Değnek kralına eşlik eden tarafındasınız. Hiç hani o enerjiyi yakalayamadım, şudur budur. Ama siz duygusal tarafını da istemişsiniz. İkisi bir arada olsun. Bir araya gelmek, evlilik fikrine açık olan tarafın siz olma ihtimaliniz de yüksek. Kılıç üçlüsüne gelelim. Ayrılık. Kılıç üçlüsü tekrar. Değnek kraliçesi, değnek prensi. Buyur şimdi buradan ya. Değnek prensini burada zikrettim. Gelseydi vesaire. Şimdi bakın.
Değnek kralına kupa prensi gelmişti. Bir uyumsuzluk vardı. Burada da değnek prensine değnek kraliçesi geldi. Yine bir uyumsuzluk var ama bunların hamuru aynı. İki kişinin enerjisinin bir türlü bir araya gelmemesi. Sevgili arkadaşlar, ayrılık nedeni başka bir feminen enerji olabilir. Hiç sevmediğim kompozisyonlardır. Bu kadar söyleyeceğim ve keseceğim. İşin içerisinde belli ki fiziksel çekimin ya da ne bileyim artık neyse nefsin <laughs> baştan çıkaran bir etkinin girmiş olması ayrılığı gerçekleştiriyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Burada evli olan sizseniz eğer şuradaki baştan çıkarmalar şunlar bunlar anlam kazanıyor. Bu eşinizin, partnerinizin yaşadığı hikaye belli ki. Tamam. Öyle de yorumlayabilirsiniz. Var. Burada çok açık bir aldatma var. Onu söyleyeyim. Birçoğunuz için geçerli. Kılıç yedilisi, ay kartı, tılsım üçlüsü ve değnek sekizlisi. Ay kartı nerede çıkmıştı? Şurada belirsizlik değil mi? Hı. Evet, biri doğru, dürüst olabilecek, olması gerektiği gibi hareket etmediği için. Tılsım üçlüsü ne orada? Çok yapmadığım bir şey yapacağım. Diğer desteden tılsım üçlüsüne 3 kart seçeceğim. Bakayım, bir aydınlatmak gerekiyor orayı. Dünya kartı, değnek şövalyesi ve şeytan kartı geldi. Valla iş yerinde gizlenen saklanan bir ilişki bana kalırsa bu. Ya bu kadar söyleyeceğim. Onun bitirilmesi gerekiyor ama. Eğer bu sizin partneriniz aldatılan taraf sizseniz partnerinizin bu şeyi bitirme ihtimali kuvvetle muhtemel. Çünkü işini diğer türlü kaybedebilir. Burada çok alengirli durumlar var. Ama kesinlikle bir üçüncü kişinin etkisi var ilişkide, onu söyleyeyim. Dediğim gibi umarım böyle bir pozisyonda değilsinizdir. Olabiliriz de, her şey insanlar için. Kimse kimseyi yargılamamalı. Ama şey hoş değil. Kompozisyon hoş değil. Başarılar diliyorum. Hakkınızda hayırlı olsun. Yorum bırakırsanız sevinirim. Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın sevgiler. Hoşçakalın.